Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Yayınımız açıldı arkadaşlar. Yayındayız şu an. Minecraft Squid Game oynayacağız. Ee, evet Minecraft'ta Squid Game oynayacağız. Siz de gelebilirsiniz. Yayınımız açıldı arkadaşlar. Yayındayız şu an.
Sohbeti istediğinizi yazabilirsiniz.
Minecraft Squid Game oynayacağız.
Kod yazıyor zaten. Sunucu adresi yazıyor.
Ee,
Evet arkadaşlar. Şimdi ben kendimi bir game moda alayım. Şu an bir kişi var. Girebilirsiniz. E, ama bir dakika, en fazla yirmi kişi yapmışım. elli kişi girecek en fazla. Ben kendim bir operatör yapayım. Bir dakika lan. Arkadaşlar yanlış hesaptan girmişim, bekleyin. Hı. Yanlış hesaptan girmişim oğlum ya. Bu hesaptan girecek. Tamam, şimdi ben bir gireyim, kendime operatör yapayım. Girmişim, bekleyin. Hı. Yanlış hesaptan girmişim oğlum ya. Bu hesaptan girecek. Tamam, şimdi ben bir gireyim, kendime operatör yapayım. Bu arada kamerayı düzeltmem gerek.
girmişim, bekleyin. Hı. Yanlış hesaptan girmişim oğlum ya. Bu hesaptan girecek.
Evet tamam.
Tamam, şimdi ben bir gireyim, kendime operatör yapayım.
Bu arada kamerayı düzeltmem gerek.
Girmişim, bekleyin. Hı. Yanlış hesaptan girmişim oğlum ya.
Evet arkadaşlar, geldik şu an. Siz de gelin sunucumuza. Lan bir dakika. Ha, bekle, kendime operatör yapayım. Hemen operatör yapayım buradan da hemen. Evet, hiç kimse gelmiyor mu sunucuya? Canlı yayında da hiç kimse yok. Lütfen gelin ya. Şimdi ben arkadaşlarımı çağıracağım birazdan arkadaşlar.
Arılar uçuşuyor.
Yeah, I'm the king when I'm in the ring.
Abi reklam çıktı bir dakika.
Got my G when I'm in the van. Calling.
Valorant reklamı çıktı. Bak şimdi bu alana yapabiliriz. Yapı bloklarına gelelim mi? Blok seçelim. Abi
Yeah, I'm the king when I'm in.
seçelim. Abi.
Yeah, I'm the king.